Abi herkes bizim gibi düşünüyor.
Yapma be. Tam burayı alsanıza.
Aa, buraya da geldiler.
Nasıl buraya geldiler?
Buraya.
Buraya gelen yok.
Yok yok arkaya gitti, arkaya gitti.
Var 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 var.
Tamam gördüm. Arkaya gitti.
Aa, siz oraya mı gittiniz? Ben öldüm.
Aynen gel gel. Oğlum niye korktun?
Öldün öldün Musab.
Musab sakın. Boyun ölemezsin ha. Direkt exit çekerim. Ben de çıkarım giderim buradan.
<laughs>
Abi full olmamız lazım. Full kadro.
Abi ben nasıl geçeceğim size? Yardım eder.
Ya hadi hadi kimse daha silah bulmadı hadi.
Help help.
Şuraya gelsenize.
Tamam geçtim.
Şu an oto tabanca buldum.
Abi var ya be- bak beni buraya.
Kanka evlere geçecek olan var mı? Buradan birisi. Aa adam var.
Beni var ya buraya geçirtmeyeceklerdi ya.
Bot büyük ihtimal.
Ee, bu tarafta adam var ha.
Musab gelmen lazım.
Beyler ben hala
Burada
Geldim geldim.
silah bulamadım ya.
adam var. Burada adam var.
Ben yanınızdayım.
Vallahi hala silah bulamadım.
O bot değil mi?
Bot gibi.
Aa.
Yerde de bir tane bot var.
Kanka o tarafa kim geçecek? Bizden bir fedai alabilir miyiz?
Kanka ben geçebilirim. Silahım yok çünkü.
Ben de
Ben hazırım abi.
Tamam.
geçeyim ya. Benim de silahım yok vallahi.
<coughs> Memo elini ısındırdın değil mi? Demin güzel bir öldün.
Aynen kanka.
<clears throat>
Abi
Bot mu var orada Memo? Şuradaki bot mu gerçek mi?
Bot bot.
Yok. Ha bot mu?
şurada adam var.
Tamam, ben, ben karşıya geçtim.
Ee, dediğin yerler var ya Ersin abi. Geç, geçelim dediğin her iki yerde dolu şu an.
Evet. Hadi.
Aynen öyle.
Ya bu bota silah koymayı unutmuşlar ya.
Ha.
Aa sola geçti. Kime? Sezer abi sana geliyor.
Adam mı?
Evet evet. Şurada mavide.
Gelsin kardeş.
Çift pompalı var bende.
Hakim var vallahi elinde.
Ona göre.
Ee, neyse ben loot yapayım.
Ben seni koruyacağım burada.
Bak size doğru oynamayacağım ona göre ha.
Kanka silah bulursan haber versene Ersin.
V S S.
Ya o kadar da değil. <laughs>
Adamı gördüm. Bekliyorum gelmesini. Ses çıkarmayacağım.
Tamam.
Gördüm ben de.
Ay Thompson buldum.
Şurada şu an.
Adam da ses vermiyor.
Dikkat beyler.
Burada abi bekliyor.
Adam da biliyor galiba benim burada olduğumu.
Aynen aynen seni biliyor. Beni de biliyor.
Değil mi?
Aynen. Ben düz bakıyorum böyle şey gibi, bot gibi. Da yok bakmıyor abi.
Öf.
Var ya çok bomba istiyor bu bomba. Böyle bomba atacaksın diyor bana.
Bal yok, balkon kapısını aç, hemen arkasında bekliyor.
Gideyim bir res çek.
Balkon kapısının arkasında bekliyor.
Yok yok bomba istiyor. Bunun amacı başka. Bu aa kaçtı.
<laughs>
Bombayı duydu.
Ya abi bir saniye daha dursa.
Aa, bana kim bomba attı?
Ben sana atmadım, ona attım.
Musab.
<laughs> Adam önünde çünkü.
Benim arkama bomba geldi.
Aa o atmıştır. O atmıştır. Aynı
Beyler e, D P isteyen var mı?
Yakında geldi.
D P buldum.
Abi şu tarafta adam.
Memo.
Kanka bende var.
Ee, arkasında biri daha var.
A K'ye mi geçsem? D P'de mi kalsam?
Aynen.
Kanka A K ister misin?
Yok kanka, A K'yi bırakıp D P aldım.
Ee, yaklaşıyorlar.
Neyse ben de buldum.
Yaklaşıyorlar. Sezer abi ben se- oraya bıraktım. Orada iki var. Ka- karşımda bir var. Çatıya çıkacağım. Da arkada var.
Info.
Tamam. Ben bakıyorum buradan.
Abi info.
Kanka burada kimse ölmedi değil mi?
Hayır ya, kimse kimseye sıkmadı ha.
Yok. <laughs> Herkes var ya silahını aldı beklemede.
Üç ekip var abi, dikkatli.
İki ekip birbirine girdiği an arkalanacak.
Aynen.
Ay ne oluyor?
Ya çok az canı var ya. Çatı. Çatı dolu beyler.
Tamam.
Adam.
Kardeşim öyle bir şey yok.
Helal.
Evet. Evet, bir Türk takım da varmış.
Hayır ya, üstüne atlamıştım.
Beyler bence burada durmayalım.
Abi bence de.
Ghostlanabiliriz bak.
Bence de bence çıkalım. Lootumuz iyiyse çıkalım. Aracımız var.
Ben yaptım lootumu. Araç var aynen.
Canımız yok.
Beyler geçelim geçelim.
Var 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 var, Toros'umuz var.
Bence gidelim.
Ben şu canı fullleyeyim abi bandajı.
Bunlar vurur bize.
Ya vurur da üç ekip var ha.
Tamam.
Şu an var ya bekliyorlar. Herkes bekliyor.
Aynen, herkes var ya ölenin üstüne bakıyordur kesin.
Bandaj var mı abi?
Gelin abi.
<laughs> Bay bayılan.
Değil mi?
Gelin Toros'a doğru. Yok.
Aynen.
Arap ekiplere saklamamız lazım kendimizi.
Abi bandaj var mı?
Şimdi abi adam şu an bizi biliyor. Yayından bir bakacak. Ha şimdi tamam hemen şöyle bir döneyim şuradan.
Memo bandaj var mı iki tane?
Boşu boşuna bir kişi ölmesin ya.
Kanka var.
Bir tane bıraksana bir tane. Boost'u. Aa doldu, boost doldu. Tamam neyse.
Gelin de gidelim hadi.
Gidelim abi.
Sezer neredesin?
Arkandayım.
A K'yi ne yaptın Ersin abi?
Gel götüreyim seni.
İçerideydi. Bir arka ev.
D P'yi bırakayım ya. Ya da D P mi oynasam? Tamam devam et abi, D P
Sezer gel.
Kanka.
oynayacağım.
Gel.
D P oynayacağım.
Sana mı atıyorlar?
<laughs> Her silah.
Yok yok, bana atmıyorlar, bana atmıyorlar, bana atmıyorlar.
Çatıdan mı atıyorlar onlar?
Birbirlerini vuruyorlar ya.
Ha. Tamam gelin.
Aa benim vurduğum çocuk vurmuş şu an.
Kanka kilise.
Dostum başka yerde loot yapmamız lazım.
Ersin.
Kilise mi diyorsun?
Aynen aynen oynarız kiliseden. Kanka loot'a ufaktan
Tamam. Burada
Kilisede adam var
silah bulursa
duralım.
galiba kanka. Kiliseyle kapışıyorlar zaten.
Bak biz mesela şu an neyi kaçıracağız biliyor musun? Ya da dur neyse ya gidelim kilise oynayalım o zaman.
Sesi gördünüz.
Dostum kiliseden sıktılar ha bunlara benim bildiğim.
Ben drop'u kaçıracağım o yüzden.
Yok kanka kilise temiz şu an.
Allah Allah. Ha o zaman baş.
Karşılıklılar. Şu an biz
Bunlar da Türk.
Dostum burada Arap yok zaten.
Burada, burada Arap yokmuş.
Arapların hepsini ben soldan bakıyorum, full çatışıyorlar.
Değil mi?
Onlar başka yerden kafa mafa atıyorlar galiba.
Aa burada burada.
Abi kasma geldi bak, gelen var. Geliyor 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 geliyor. Arkamız Memo. Arkamız geliyor.
Kardeşim araç geliyormuş.
Oo gördüm. Gördüm gördüm.
Aynen gördüm.
Gel. Aşağı doğru direkt arabayı binip gidelim.
Kanka sıkmasaydın keşke Musab.
Kardeşim e, M dördünü bana borç verebilir misin?
Yo yo gelmesin diye sıktım da gelecek galiba.
Ha gelseydi ya.
<laughs> Yo buraya gelmiyordu zaten abi.
Araç, araç.
Araç.
Araç geldi, araç geldi.
Oha. Dostum geliyor mu?
Burada baygınlar var.
Bizden bizden anla.
İçeride adam, içeride.
Musab.
Biliyorum.
Lan niye bana sıkıyor bu adam?
Lan mes. Lan bizimkine sıkmayın.
Bir baygın daha. Abi oynamanız lazım.
Kanka arkadaki senin yanındaki çocuklar sıktı bana ya.
Mesela aracı.
Çatı var.
Ya abi böyle bir şey var mı ya?
Musab geldim, yanındayım.
Abi şurada bayılttım, atladı. Atladı şurada. Kaldırıyor kaldırıyor.
Kaldırıyorum.
Info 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 info.
Dışarıda abi, arkada.
Ben atladım Musab.
Helal.
Tamam öldü bunlar.
Öldü mü? Tamam, çok güzel.
Bitti mi? Helal sana.
Aynen öldü bunlar.
Ya Memo bir, o çocuklar
<laughs> Oy oy oy
Kanka o çocuklar
yanlışlıkla sana sıktı.
oy ne loot getirmişler.
bitirdi beni ya.
Dostum bunlar ne böyle?
Vallahi onlar sana yanlışlıkla sıktı herhalde ya.
Abi böyle bir yanlış.
Öf. Şurada bir yerde bir araç gördüm. Ha bak bu o değil mi?
Yok yok, kapalıydı abi o. Aa gidiyor mu?
O zaman top.
Gidiyor gidiyor. Kovala kovala. Abi sağda sağ.
Oha.
Adamlar uçmuş.
Aa, buraya da kafa atılmış. Çok güzel. Aynen. Oraya girdiler abi.
Şurada da bir... Ha normal.
Ha bak oraya kapatmışlar. Solda kapatmışlar. Oha çatıdan çatıya adamlar zıplıyor ha, fırlıyorlar.
Bizim aracı al.
Aracı. Aa bizim çocuklar. Dur. Oha oha, beni bana kim vurdu?
Oo! Bunlar buraya mı gelmiş? Beni bitirecekler.
Bitiremez, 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 bitiremez.
Kapıyı açsana bir. Oğlum bunlar Poçinki'deydi. Ne ara geldiler buraya?
Ay.
Ha bunlar böyle.
Tamam.
E bu çocuğu orada bayıltmıştınız. Poçinki'deydi en son.
Ben tutuyorum, sıkıntı yok.
Bu aa o iki kişi onlar mı o zaman?
Yok lan hemen çatıya çıkamazlar öyle. <laughs> O hızla değil mi?
Tamam mı?
Çatıdan.
Ama dostum araç, beyler araç geldi.
Evet, evet.
Şurada. Aa gidiyor. Aa arabaya binecek, arabaya binecek.
Değişiklik yapıyor. Tamam.
Ya ben yanlış şeye sıkıyormuşum.
Güzel.
Bayıldı mı?
Bayıldı bayıldı. Bomba da bomba da.
Kaç vardı abi?
Ben en az iki gördüm.
En az üç olabilir. Baygın
Biri düştü. Tamam öldüler bunlar, öldü.
Helal abi.
Helal.
Ee, ben baygınım. Ama burada sis atıp.
Gel gel. Gel.
Abi araca yakın durmayayım. Araç şey sıkıntı.
Tamam.
O üç x çok güzel. Sniper çıkmaz mı be?
Var ya Memo orada bayılttı ya, bu çocuklar direkt ilerlemişler ya.
Oh.
Herhalde oyun sonuna kalmak için. Aa, araç geliyor. Araç geliyor.
Nerede abi?
Beyler sisi gördü bunlar. Aa önümüzde.
Ya nasıl ya? Hiç.
Hadi be.
Çocuk.
Nasıl?
Kıyafetlerinden anladığım kadarıyla Pochinki'deki çocuklar.
Atamadım.
<laughs>
Aa, araç orada kafa atmış. Adamlar görünmüyor.
Abi araç spam abi.
Cam bas.
Büyük ihtimalle sol evdeler ya. Sol evde olabilirler. Aynen sol evde.
Ses var mı?
Diğeri cam basıyor galiba.
Evet evet.
Aynen bak.
Bekle abi.
Çatıya çıkıyor.
Çatı çıktı.
Bak soldan birisi geliyor.
Çatı çatı. Lan abi. Yatıyor. Ta yok yatmamış. Bir tane bak.
Oha.
Bir, iki.
Dikkat et, dikkat et.
Bitiremez bitiremez.
Canı yok, canı yok, canı yok. Helal, helal.
Canı yokmuş zaten ya.
Geliyor mu?
Aynen.
Sağ gözlü. Geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor.
Sesinde sorun yok.
Ben yattım buraya.
Burada.
Sol nerede yatıyor mu ya? Oo aşağıda adam, aşağıda adam.
Tam bayıldı. O ne lan? Bekle canımı, canımı basayım, canımı basayım.
Bomba da atıyorlar böyle.
Sezer, canımı bas sadece.
Ya bu ne ya? Abi pingim sekiz yüz dokuz yüz ya.
Tamam.
İki tane Türk ekip var burada. Birisi bitti de. Ya neyse, geliyorum.
Birisi solumda. Bomba atacağım oraya. Dostum bu gidecek büyük ihtimalle, bayılacak.
Şurada bir yerde de, önümüzde bir yerde. Ama var ya harbiden gözüküyor artık.
Gördün mü?
He.
Yattı direkt.
Aynen yatıyor büyük ihtimalle. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gidiyoruz abi. Hiç kafa karıştırmaya gerek yok.
Dur dur bomba attı. Bir tane daha bomba attı.
Eve gel, eve gel, eve gel. Eve gel. Gerek yok size. Sıkışırız bak. Başka ekip gelir şimdi. Kafa atar. O onu uyandıracak. Ama çok bir gelecekleri yok onların.
Eve istersen kafa atalım abi. Şu eve.
Aynen öyle yapacağım.
Ev dolu.
Evde adam var. Düştü,
Bomba bomba bomba
İki, ba
düştü, düştü.
atacak. Bomba atacak galiba.
iki baygın, iki baygın, iki baygın.
Bekle bomba atalım. Hiç gerek yok Sezer. Gerek yok.
Tamam. Aa dışarıda,
Solda solda Ersin abi.
Daha sol.
dışarıda, solda.
Abi almamız lazım Ersin abi. Burayı almamız lazım.
Burada bir baygınımız var. Sezer bitirsen onu. Musab ne yaptın?
Tamam.
Adamlar yanıyor Fuat abi. Ay bana kim bomba attı?
Oha.
Adam yanıyor geliyor yanıyor geliyor abi.
Gel buraya gel, yanıma gel.
Geliyor geliyor.
Helal.
Tamam altına. Sen Türk, Türk ekip
Buradan değil buradan değil.
Musab, tam gel buraya, buraya gel.
gelecek. Oo yılanlayarak geliyor.
Helal abi.
Birileri kaldı. Aa gördüm. Dur beyler.
Sezer abi yardım etsene.
Yatmaya devam et.
Bitti mi?
Aynen bitti orası.
Aynen.
Helal abi güzel.
Tepede şuradan. Nereye gitti lan? Adam kayboldu. Sislemiş. Gördünüz zaten yeri biliyorsunuz.
Evet.
Dostum şu arkadaki Türkler.
Bak birisi açık açık açık. Ha bunlar tamam, bunlar Türk.
Tamam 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 bizim. Bizimkiler.
Ta Nasıl bunlar mı kaldı?
Ee, üç. Evet evet onlar kalmış. dört kalmış.
Oha helal olsun lan.
Abi <laughs> turnuva çocuğu ya adam.
<laughs> Turnuvaya hazırladın çocukları.
<laughs>
Fury.
Küçük Fury.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş. Bu kim? Enver mi?
Ha, bir üç yüz altmışımız var.
Ha, Em Aa pardon Enver'cim, kusura bakma. Küçük Fury nerede?
Evet, güzel maç.
Küçük Fury.
Al, bomba.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Buradayım abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız arkadaşlar?
Nasılsınız arkadaşlar?
Aleykümselam. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Vallahi, biz de iyiyiz.
Vallahi Biz de iyiyiz.
Öyle.
Öyle.
Win almaya
Win almaya çalışıyoruz.
O zaman- O zaman o zaman bomba.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Hadi
Hadi Fatih. En sevdiğim, en sevdiğin sahne bak burası.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz siz de.
Görüşürüz.